Merhaba, geliştirdiğimiz Modbus Optik Port'u size tanıtmak istiyorum. Öncelikli olarak çıkışımız Modbus RTU RS485. Sayacın optik gözünden verileri alıyor ve kendi Modbus haritasına atıyor. Burada herhangi bir Modbus yazılımıyla okuyabiliyoruz. Şu anda Modbus Poll kullanıyoruz biz. Burada direkt sayaç verilerini, akım, faz değerlerini, 180 gibi OPS kodlarını okuyabiliyoruz. Tabii bu sadece ITRON üzerinde değil. BAYLAN, KÖHLER ve MAKEL cihazı da okuyabiliyoruz. Her 15 saniyede bir cihazı okuyup Modbus haritasına yeni verileri aktarıyoruz. Şu anda cihazı okumaya başladı. Işıkları gördünüz. Hemen Modbus yazılımımızdan bakıyoruz değerlere. Sayaç numarası, saat verileri, aktif enerji, maksimum güç verileri gelmiş. Bu şekilde veriler okunuyor. Cihazımızın çalışması 5 volt. Sadece BAYLAN değil, KÖHLER de okuyabiliyoruz, MAKEL de okuyabiliyoruz, birçok sayıcı okuyabiliyoruz.